X ikinci bölgede bir açı olmak üzere cos x eksi 5 bölü 13 ise tan x nedir diye sorulmuş. Dik üçgenimizi oluşturarak soruyu çözmeye başlayalım. Bu dik üçgende burası 90 derece olsun. Burası x derece olsun. X'in komşusu bölü hipotenüs 5 bölü 13'müş. Komşu 5, hipotenüs 13. O zaman bu 5, 12, 13 üçgenidir. Diğer dik kenarımız 12 oldu. Bizden istenen ifade tanjant, yani karşı bölü komşu. Karşımızda 12 var, komşumuzda 5 var. Ancak dikkat etmemiz gereken şey x'in aralığı. X açısı ikinci bölgede, ikinci bölgedeki açıların tanjantları negatif olur. Öyleyse aradığımız ifade eksi 12 bölü 5'tir. Doğru cevap E seçeneği. X bir dar açı olmak üzere sin x 8 bölü 17 olduğuna göre tan x nedir diye sorulmuş. Dik üçgenimizi oluşturalım. Bu dik üçgende burası 90 derece olsun, burası da x derece olsun. X'in karşısı bölü hipotenüs 8 bölü 17'ymiş. Karşı 8, hipotenüs 17. Bu 8, 15, 17 üçgeni, o zaman diğer dik kenarımız 15 olmak zorunda. Bizden istenen ifade tanjant x. Tanjant x'in biz karşı bölü komşu olduğunu biliyoruz. Yani x'in karşısında 8 var, komşusunda 15 var. O halde tanjant x 8 bölü 15'tir. Şimdi işaretine bakalım. X'imiz birinci bölgede. Birinci bölgedeki açıların tanjantları pozitiftir. O zaman aradığımız cevap 8 bölü 15. Doğru seçenek A seçeneği. X bir dar açı olmak üzere sin x 0.6 olduğuna göre cos x nedir diye sorulmuş. Dik üçgenimizi oluşturalım. Bu dik üçgende burası 90 derece olsun, burası x olsun. 0.6'yı 6 bölü 10 olarak yazabiliriz. Sin x karşı bölü hipotenüs, o da 6 bölü 10 imiş. Öyleyse bu 6, 8, 10 üçgeni oldu. Diğer dik kenarımız 8 oldu. Kosinüs x ne demekti? Komşu bölü hipotenüs. X'in komşusu 8 bölü hipotenüs ise 10. İşaretine bakalım şimdi. X hangi aralıktaydı? Birinci bölgede, yani 0 ile 90 derece arasında. Bu aralıkta kosinüsümüz artı. O halde direkt olarak cos x 8 bölü 10'a eşittir. Bunu da ondalıklı olarak 0.8 olarak yazmak mümkün. Öyleyse doğru cevap D seçeneğidir. Tan 50 x eşit olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Dik üçgenimizi oluşturduk. Bizim için önemli açı burada 50 derece. 50 derecenin karşısı x, komşusu 1 olsun ki tan 50 x eşit olsun. Pisagor bağıntısından da hipotenüsü x kare artı 1 olarak bulabiliriz. Şimdi buradan tüm özel ifadelerimizi bulalım. Sin 50 karşı bölü hipotenüsten x bölü kök içinde x kare artı 1. Cos 50 komşu bölü hipotenüsten 1 bölü kök içinde x kare artı 1.
Tan 50'yi zaten soru vermişti. Tan 50 direkt olarak x bölü 1'den x'e eşit. Kot 50 ise tan 50'nin çarpmaya göre tersi 1 bölü x. Şimdi seçeneklere bakalım. A seçeneği cos 50. Zaten biz cos 50'yi bulmuştuk. 1 bölü kök içinde x kare artı 1. O halde doğru. B seçeneğinde pi bölü 2 ile toplamış. Pi bölü 2 pi'nin tam olmayan bir sayı katı. O zaman cos 50'ye dönüştü. İkinci bölgede bir açı, ikinci bölgedeki bir açının sinüsü pozitif. O zaman bu da artı. Aradığımız ifade A seçeneğindeki gibi cos 50 ancak 1 bölü x kare olması gerekirken x bölü kök içinde 1 artı x kare demiş. Demek ki bu öncülümüz yanlış. Doğru cevap B seçeneğidir. X ikinci bölgede olan bir açı olmak üzere sekant x eksi 5 bölü 3 ise tanjant x nedir diye sorulmuş. İlk olarak incelememizi yapalım. Sekant 1 bölü cos demekte. 1 bölü cos x eşittir. Eksi 5 bölü 3 ise cos x eşittir. Eksi 3 bölü 5'tir. Eksi de zaten aralıktan dolayı gelen bir şey. Şimdi dik üçgenimizi oluşturabiliriz. Bu dik üçgende burası 90 derece olsun, burası x olsun. X'in kosinüsü yani komşusu üçgen, hipotenüs 5'miş. O zaman bu 3, 4, 5 üçgenidir. Bizden istenen ifade tanjant x. X'in karşısında 4 var, komşusunda 3 var. O zaman tanjant x eşittir 4 bölü 3. Ancak sadece üçgenden, işareti için de aralığa bakmalıyız. Aralığımız ikinci bölgeyi gösteriyor. İkinci bölgedeki açıların tanjantı ise bize eksi değer getirecek. O yüzden ifademiz eksi 4 bölü 3 eşit olmak zorunda. Doğru cevap D seçeneği. X bir dar açı olmak üzere sin 90 eksi x 1 bölü 4 ise tan x nedir diye sorulmuş. Sin 90 eksi x ifadesindeki 90 aslında pi bölü 2'dir. Yani pi'nin tam sayı olmayan bir katıdır. O yüzden sin ifadesi cos'a dönüştürülebilir. Cos x'e eşittir. 90 eksi x birinci bölgede olduğu için sinüs orada pozitif değer alır ve aslında bu artı cos x'tir. 1 bölü 4'e eşitmiş. Şimdi dik bir üçgen çizelim. Bu üçgende burası 90 derece olsun, burası x. X'in komşusu 1, hipotenüs ise 4 olsun. Öyleyse Pisagor bağıntısı yapılırsa burası kök 15 olarak bulunur. Tanjant x soruluyor. Tanjant x de karşı bölü komşu demek. Öyleyse tan x eşittir kök 15 bölü 1'den kök 15 olarak bulunur. Birinci bölgede tanjant pozitif olduğu için cevap A seçeneğidir. X dar açı olmak üzere cos x 4 bölü 5 ise aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Hemen üçgenimizi çizelim. Dik bir üçgen. Burası x açısı olsun. Komşusu 4, hipotenüsü 5'miş. Öyleyse bu bir 3, 4, 5 üçgenidir. Buradan çıkarımlarımız şunlar olabilir. Sin x eşittir karşı bölü hipotenüsten 3 bölü 5. Cos x zaten verilmiş. Cos x eşittir 4 bölü 5.
Tan x'e bakalım. Tan x eşittir karşı bölü komşudan 3 bölü 4. Cot x ise onun çarpmaya göre tersi ya da komşu bölü karşı aynı şey. İkisi de 4 bölü 3 verecek. Şimdi A seçeneğinden başlayalım. Pi pi'nin tam sayı katı. O zaman cos aynen kalır. Cos x. Ancak ikinci bölgede kosinüs eksi olduğu için başına bir eksi alınır. Kontrol edelim. Eksi cos x 4 bölü 5'e mi eşit? Cos x'in kendisi 4 bölü 5'e eşitti. O zaman eksi cos x'in eksi 4 bölü 5 olması gerekiyordu. Demek ki bu seçeneğimiz yanlış. Cevap A olmak zorunda. Diğer cevaplarımızı da kontrol edelim. Burada bir pi var. Pi'nin tam sayı katı sin x olarak kaldı. İkinci bölgede sinüs pozitif. O zaman artı kaldı. Sin x 3 bölü 5 diyor. Evet, doğru. Pi, o zaman pi'nin tam sayı katı olduğu için tan tan olarak kaldı. İkinci bölgede tanjant negatif olduğu için başına eksi alır. Tanjant 3 bölü 4 iken eksi tanjant eksi 3 bölü 4 verilmiş. Doğru. Sekant 180 eksi x deniliyor. Yani aslında 1 bölü kosinüs 180 eksi x. 180 pi eşit, direkt olarak cos x eşit. Ancak cos x ikinci bölgede negatif olduğu için başına bir eksi alır. Bu ifade 1 bölü eksi 4 bölü 5'ten eksi 5 bölü 4'ü verecektir. Aynı şekilde E seçeneğinde de 1 bölü sin x olarak yazabiliriz. İkinci bölgede sinüsümüz pozitif olduğu için bu da artı kalacak. Normalde 3 bölü 5 iken sinüsümüz 5 bölü 3'e dönmüş oldu. Bu da doğru verilmiş. Doğru cevap A seçeneği. Tan 7 pi bölü 6 artı kot 4 pi bölü 3 ifadesinin değeri nedir diye sorulmuş. Pi'ye 180 verelim. 180 bölü 6'dan burası 30 oldu. 30 çarpı 7'den de tan 210. Artı pi'ye 180 verdiğimiz 60 çarpı 4'ten kot 240 oldu bu da. Kot 240. Şimdi bunları pi cinsinden değiştirebiliriz. Örneğin ilk ifademizi tan pi artı 30 yazabiliriz. Artı ikinci ifademizi ise kot pi artı 60 yazabiliriz. Pi pi'nin tam sayı katı, o zaman tan tan olarak kalacak. Kot da kot olarak kalacak. Şimdi ise işaretlerine bakalım. 210 derece 3. bölgede, orada tanımız pozitif. 240 derecede 3. bölgede, orada da kotumuz pozitif. Şimdi bu ikisini toplayacağız. Tan 30'un kök 3 bölü 3 olduğunu biliyoruz. Kot 60'ın da tan 30'a eşit olduğunu, onun da kök 3 bölü 3 olduğunu biliyoruz. Bu ikisini toplarsak cevabımız 2 kök 3 bölü 3 olarak bulunur. Aşağıdaki 3 kök 3'e bölündüğü zaman kök 3 kalır. Bu ifadeyi diğer bir deyişle 2 bölü kök 3 olarak da yazabiliriz. Öyleyse doğru cevap B seçeneğidir. X ikinci bölgede bir açı ve sin x 5 bölü 13 olduğuna göre cosec 90 eksi x nedir diye sorulmuş. Dik üçgenimizi çizdik. Burası 90 derece olsun, burası x olsun. Sin x 5 bölü 13'müş. Yani karşısı 5, hipotenüs 13 ise bu 5, 12, 13 olduğundan diğer dik kenarımız 12 olmak zorundadır.
Şimdi bizden istenen ifadeye bakalım. Cosec 1 bölü sin demekti. 1 bölü sin 90 eksi x isteniliyor. 90 pi bölü 2 demek. Yani fonksiyonun ismi değişecek demek. Çünkü pi'nin tam sayı katı değil, 1 bölü 2 katı. Bu ifade 1 bölü cos x'e eşittir. Birinci bölgedeki bir açının sinüsü pozitif olduğundan aslında bu artı cos x'tir. Şimdi gelelim cos x'i bulalım. Komşumuzda 12 var, hipotenüsümüzde 13 var. O zaman istenen ifade 1 bölü 12 bölü 13. Ancak dikkat etmemiz gereken şey şu. Bizim şu anda ilgilendiğimiz x açısı ikinci bölgede. İkinci bölgedeki bir açının kosinüsü kendiliğinden negatif olmak zorunda. Bunun başında bir eksi olmalı. O zaman ifademiz eksi 13 bölü 12 eşit olmalı. Doğru cevap bu durumda C seçeneğidir. X bir dar açı olduğuna göre sin 2x eksi 2pi artı cos x artı pi bölü 2 işleminin sonucu nedir diye soruluyor. Şimdi burada biz buradaki açımıza 2pi eklersek hiçbir şey değişmeyecek. Yani 2pi çıkartmışız, toplamışız, hiçbir önemi yok. Sonuçta tam bir tur attığında yine sin x'e gelmiş oldu. İncelememiz gereken ikinci terim pi bölü 2, pi'nin 1 bölü 2 katı, yani tam sayı olmayan bir katı. İfadeyi sin x'e çevirecek. Ancak pi bölü 2'ye dar bir açı eklediğimiz zaman ikinci bölgeye döneceğiz. Ana fonksiyonumuz ikinci bölgede negatif. Başına bir eksi alacak. İfademiz sin x artı eksi sin x'e dönüştü. Artı eksi yan yana gelince eksi olacağından sin x eksi sin x'ten cevabımız 0 olarak bulunur. Doğru seçenek E seçeneğidir. Cos 150 artı cos 210 ifadesinin değeri kaçtır? Biz 150'yi pi eksi 30 olarak yazalım. Artı 210'u ise yine kosinüs pi artı 30 olarak yazalım. Pi fonksiyonumuzun ismini değiştirmeyecek. Çünkü pi'nin tam sayı katı 1 katı. Burası cos 30 oldu. Burası ise yine cos 30 oldu. Ancak işaretlerine bakmalıyız. Bu ikinci bölgedeki bir açı, bu da üçüncü bölgede. Her ikisinde de kosinüsümüz negatif. Şimdi bu iki sayıyı toplayacağız. Elimize eksi 2 tane cos 30 geldi. Eksi 2 cos 30. Cos 30'un değerinin kök 3 bölü 2 olduğunu biliyoruz. Sin 60'a eşit. Eksi 2 çarpı kök 3 bölü 2. Eksi 2 ile 2'nin birbirine ikisi götürdü. Geriye kalan ifade ise eksi kök 3 olarak bulunur. Öyleyse doğru cevap A seçeneğidir. X dördüncü bölgede bir açı olmak üzere tanjant x a olarak verilmiş. Buna göre sekant x çarpı kosek x çarpımı hangisine eşittir diye soruluyor. Aslında bizden istenen çarpım 1 bölü sin x çarpı 1 bölü cos x. Yani 1 bölü sin x çarpı cos x isteniliyor.
Sin x'i ve cos x'i bulduğumuz zaman ifademizi kolaylıkla bulabiliriz. İlk olarak dik bir üçgen oluşturalım ve çözüme başlayalım. Burası 90 derece olsun. Açımız x'miş, burası x olsun. Tanjant x demek karşı bölü komşu. A'ya eşitse A'ya 1 diyebiliriz. A bölü 1 A'dır. Karekök içerisinde 1 artı a kare oldu Pisagor bağıntısından hipotenüsümüz 1 artı a kare. Şimdi kolaylıkla sin x'i bulabiliriz. Burada sin x'imiz karşı, yani sin x'i aynen yerine yazalım. A bölü hipotenüs. Kök içinde 1 artı a kare. Ancak dikkat edelim, 4. bölgede izlemiştik. Burada sinüsümüz negatif. Çarpı 1 bölü cos x'i yazalım. O da komşu bölü hipotenüs. Bu sefer 1 bölü kök içinde 1 artı a kare. Ancak bu pozitif çünkü 4. bölgede kosinüs pozitif. Şimdi payları paydaya ters çevirelim, çarpalım. Karekök içerisinde 1 artı a kareden iki tane yan yana çarptığımız için karesi bölü eksi a çarpı 1. Karekökle kare birbirlerini götürürler. 1 artı a kare bölü eksi a olmuş oldu. Onu da terim terim ayıralım. Bir bu şekilde bir de bu şekilde ayırabiliriz. Eksi 1 bölü a eksi a kare bölü a'dan eksi a olmuş oldu. Öyleyse doğru cevap A seçeneğidir. X bir dar açı olmak üzere sin x eşittir 2 bölü 3 ise sin eksi x artı sekant x eksi pi bölü 2 toplamı nedir diye sorulmuş. Şimdi burada yapmamız gereken ilk şey şu. Sinüsün eksi kustuğunu biliyoruz. Direkt olarak sin eksi x eksi sin x olarak yazabiliriz. İkinci ifademizi ayrıca inceleyelim. Sekant demek 1 bölü kosinüs demekti. 1 bölü kos, kosinüs eksiyi yutacak. Yani direkt olarak pi bölü 2 eksi x bile yazabiliriz. Şimdi burada pi bölü 2 pi'nin tam sayı katı olmayan bir katı. O yüzden ifademiz 1 bölü sinüs x'e döner. Pi bölü 2 eksi x birinci bölgede bu yüzden pozitif. Aslında başında bir artı var. İfademiz eksi sin x artı. Bunu da gidelim aynen yazalım. İkinci ifade yerine 1 bölü sin x'e dönüşmüş oldu. Sin x'in değerini zaten biliyoruz. Gidip yerine yazarsak soru çok da kolaylaşmış olacak. Eksi 2 bölü 3 artı 1 bölü 2 bölü 3. Burada 3 yukarıya çıkacak. O da eşittir. Eksi 2 bölü 3 artı 3 bölü 2. Şimdi paydaları eşitleyelim. Bunu 2 ile genişletelim. Bunu ise 3 ile genişletelim. Eksi 4 artı 9 bölü 6'ya dönüşmüş oldu. O da bize 5 bölü 6 sonucunu vermiş olacak. Öyleyse doğru cevap A seçeneğidir. Verilen ifade tanımlı olduğu aralıkta hangisine eşittir diye sorulmuş. 2pi eklemekle 2pi çıkartmanın hiçbir farkı olmadığı gibi 2pi'nin katlarını eklemenin de hiçbir etkisi yoktur. Bu ifade direkt olarak cos x'e eşit.
Devam edelim. 3pi, yine 2pi çıkarabiliriz. 3pi'yi görmeyelim. 2pi çıkarırsak pi kalsın. Burada da 3pi değil de pi kalsın. Burada da 5pi değil de 4pi çıkarırsak pi kalır. Yani aslında sözün kısası buradaki pi, pi'nin tam sayı katı olduğu için fonksiyon ismi değiştirilmeden dönüştürülebilir. Buradaki cos pi artı x'i direkt olarak biz cos x olarak yazabiliriz. Ancak cos pi artı x dediğimiz ifade 3. bölgeye denk gelmekte. Burada kosinüs negatif. Başına bir eksi gelecek. Yani eksi, eksi cos x oldu. Böyle diyelim. Alttaki paydamıza geçelim şimdi. Sin x eksi pi deniliyor. Bunu biz aslında eksi sin pi eksi x olarak da yazabiliriz. Pi ismimizin değişmemesini sağlıyor. Eksi sin x. İkinci bölgeye düştük. Burada sinüs pozitif aynen kalır. Eksi sin x. Artı son ifademize geçelim. Son ifademiz sin x artı pi. Üçüncü bölgeye düştük. Pi olduğu için fonksiyonumuzun ismi değişmedi. Sin x. Üçüncü bölgede sinüs negatif olduğu için başına bir eksi geldi. Şimdi buradaki terimlerimizi düzenleyelim. Payımız da 2 cos x. Paydamızda ise eksi 2 tane sin x olmuş oldu. İkiler birbirlerini götürdü. Geriye kalan ifade eksi cos x bölü sin x olmuş oldu. Cos x bölü sin x'in de biz cot x olduğunu biliyoruz. O da eşittir eksi cot x'tir. Şimdi seçenekler arasında hangisinin eksi cot x'e eşit olduğuna bakalım. Pi bölü 2'den bahsediyoruz. Pi bölü 2 ismin değişmesine sebep olacak cot x. Birinci bölgeye düşmüş olduk. Birinci bölgede tanjant pozitif, o yüzden artı. Ama biz eksi cot x arıyoruz. O zaman bu seçenek yanlış. Şimdi B seçeneğine gelelim. Pi bölü 2 artı x yine ismimizin değişmesine sebep olacak. Cot x'e dönecek. Ancak ikinci bölgeye düştük. Burada ana fonksiyonumuz olan tanjant negatif. Başına bir eksi almalı. Bakın aramış olduğumuz gibi kotanjant x'i bulduk. Öyleyse doğru cevap B seçeneğidir. X dördüncü bölgede bir açı cos x 3 bölü 5 ise verilen ifade nedir diye sorulmuş. İlk ifademizde dışarıyı eksiyle çarpıp içeriği eksiyle çarptığımızda hiçbir şey değişmeyecek. Çünkü sinüs tek bir fonksiyon. Pi bölü 2 eksi x. Yani eksiyi kustu da diyebiliriz. 90 eksi x dediğimiz zaman birbirinin tümleyeni olan açıların birinin sinüsü diğerinin kosinüsüne eşitti. Bu direkt olarak eksi cos x'e eşit diyebiliriz. Şimdi ikinci ifadeye bakalım. Cos x artı pi bölü 2. Pi bölü 2 cos fonksiyonunu sine çevirecek. Sin x olacak. Şimdi x dördüncü aralıkta onu 1,90'lık kadar pozitif yönde döndürdüğümüz zaman birinci bölgeye getiririz. Birinci bölgede ana fonksiyonumuz kosinüs pozitiftir. O yüzden artı sin x olarak çevrilir. Artı sin x yazdık. Şimdi cos x'in 3 bölü 5 olduğunu bildiğimiz için bir dik üçgen yaratalım ve bu dik üçgenin içerisinde x açısının trigonometrik değerlerini bulalım. Burası 90 olsun, burası x olsun. Komşusu 3, hipotenüsü 5'miş. Yani bu bir 3, 4, 5 üçgenidir.
Bizim ihtiyacımız olan şey sinüs x. O halde karşısı 4, hipotenüsü 5 olduğu için bu 4 bölü 5 oldu. Eksi cos x de verilen bilgiye göre eksi 3 bölü 5'tir. Bunları topladığımız zaman cevap 1 bölü 5 olarak bulunur. Doğru cevap B seçeneği.